Geçiremezsin abi, izle.
Ha.
Christian.
Bu atım. Haydi Carlos.
Ama abi bekle.
Baba sen bir de şunu al. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda'yla beraber kalede Odegaard <laughs> vs Lacazette videosu yapıyoruz. Ceza sahasına girmeme challenge. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi abi sen?
Vallahi iyi, ne olsun. Kaleci tercihlerimiz neden Lacazette ve
Abi çok tehlikeli bir maç olacak.
öyle mi? Kim daha çok yer?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar oynayan en iyi iki aktif oyuncu olarak görünüyor <laughs> ikisi de. Şimdi konuyu bilen bu gurmeleri zaten güldü. Hatta videoyu da beğendi. Bilmeyenler için de açıklama yapayım mı Arda?
Bence gerek yok ya, gerek yok.
Bu iki arkadaş çok yakın arkadaşmış.
<chuckles>
Acılara yürüyor korkmuyorum.
O yüzden kalelere koyduk. Kim daha çok yer diye ona bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz. Hatta şöyle başlayalım. Lacazette'in isteğini bir görelim.
Hayda. <chuckles>
Arda ne haber?
İyi abi sen?
Vallahi iyi, ne olsun be Arda. Yaşamaya çalışıyoruz.
Aynı aynı.
Hadi bakalım.
Lan.
Lan. Şşş.
<chuckles>
Lan bak Maradona arkasına geçiyor hemen.
<laughs>
Terbiyesiz.
Alışkın abi bu adam. Bakayım seninki nasıl? Oy.
Oğlum sen bu Mbappe sol ayakla ne istiyorsun lan?
Abi fetişim var diyorum, anlamıyorsun.
Mbappe'nin sol ayağına fetişi var. Güzel.
Neyse Remzi abi hazır mısın?
Hayır.
Hazırsın.
Öyle bir şey yok. Yok.
Girmedi, girmedi.
Yok yok. Unut onu. Şimdi Rummenigge.
Alırım.
Öyle Messi aldım bak. Hop aldım bak.
Bak aldım.
Of.
Huu.
Oy.
O zaman ye şunu. Oy.
Of. Odegaard elini aldı. Güzel.
Lacazette'den sonra alışmış bu.
<laughs> Belki ben başka erkeğinkini yemem diyor.
Rem
Şutunu yemem diyor.
<chuckles> Hayda.
Ya olabilir oğlum. Ya sonuçta <laughs> yorum yapmak istemiyorum.
İnsanlık hali.
Cümlelerimi seçmek istiyorum. Hocam <laughs> devam edelim.
<chuckles>
Buradan bütün LPG dizelli takipçilerime de selam olsun.
Hayda.
Geliyorum.
Acaba var mıdır Remzi abi?
Benim mi takipçim?
He.
Benim takipçilerimde öyle bir <laughs> zannetmiyorum lan. Yorumlara yazar mısınız? Bir Tolga hariç zannetmiyorum ya.
Remzi abi?
Yok.
Bana sakın.
Remzi abi.
Efendim Arda?
TikToker'lardan hangisini seviyorsun fazla?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Nereden geldi aklına? <laughs> Bir an.
Bir anlık geldi abi. Bilmiyorum.
Şey, CZN Burak.
<laughs> Abi sen cellatçı değil miydin?
Ha, yok yok. Yok. İçerik üreticisi olarak mı sordun? Beğenmek, sevmek derken?
Ya içerik falan işte. Beğendiğin.
Ha. Cinsiyet önemli mi?
Fark etmez. Yapıştır.
Fark etmez mi? Oğlum sende de var gizli geylik.
<laughs>
<laughs>
Ya abi.
Marquinhos. Oy.
Uf.
Ya Arda, hani içeriklerini beğendim çok yok. Ben içerik pek beğenmiyorum da. Genel olarak beğendiğim TikToker'lar var tabi.
Kim abi?
Bak sana bir olay anlatayım Arda.
Anlat abi.
Bu Esra Rabia Ünal vardı biliyorsunuz, herkes biliyor.
Hı hı.
Biz Esra ile arkadaştık. Esra patladı, sonra beni takip etti.
Vay.
Hatta bu videosu da vardı onun. Ben de Esra'yı takip ettim. Merve yengem vardı o zamanlar, hatırlıyor musun?
Hatırlarım abi.
Merve yengen Esra'yı takipten çıkardı.
Hayda.
Neyse daha sonra Yaren Doğan var. Şarkıcı. Çok güzel sesi var.
He, hatırlıyorum.
Kendisine başarılar. <laughs> Onu da çıkardı.
Hayda.
Yani böyle çok beğendiğimiz insanları hayatımdan kovmuştu. Ama yok. Gerçekten size saçma gelecek ama bir dönem çok beğendiğim bir TikToker vardı Arda.
Hadi. Kim abi?
Abi Eda Alina'ya bayılıyordum bir dönem. Bir 15 gün falan.
Eda Ali.
<laughs>
<laughs> Lan.
Al.
Helal lan Lacazette. Aferin.
Hocam. Bastoni.
Abi biz de işte C diye.
Heh. Evet. Sende bir mükremincilik var ha.
Ben Aybükeciğim.
Aybüke. Peki bir soru. 10 liram var. Atavrat Miyan mı Aybüke mi?
<laughs> Ne abi?
10 liram var.
Evet.
Atavrat Miyan mı Aybüke mi?
Aybüke.
Peki. Arkadaşlar bu çocukta gizli geylik var.
Abi niye ya?
<laughs>
Bir ara Cemre Solmazcıydım.
Oğlum Cemre yok ya. Ben hiç onlar,
O zamanlar abi küçüktüm ben.
siz ne anneniz gibi falan mı düşünüyordunuz yani? Öyle mi?
CSF. Yok abi ben fazla izliyordum abi, klan değil.
Vay be. Ben yok. Ben TikTok'ta <laughs> içerik üretenleri sevmiyorum. Bir tane dayı var, tamam mı? Yabancı.
Evet.
Hatta tek beni takip etmeyen takip ettiğim kişi diyebilirim.
<laughs>
Adamın... Aa, şunu saplayayım da sana.
Lan. Uy. Güzeldi.
<laughs>
Bu güzeldi.
Adamın bir olayı var Arda.
Remzi.
Şimdi arabalarla millet birbirine hava yapıyor ya.
Aha.
Mesela bir adam video çekiyor arabasıyla. Tamam mı?
Evet.
Arabaya bir şey yapıyor. Park ediyor falan. Bu adamın da helikopteri var. Aynı işi helikopterle yapıyor.
<laughs>
Ya kim arabasıyla hava atarsa adama düet atıyor, helikopterle yapıyor aynı hareketi.
Bayağı.
O adam takip ediyorum. Valentin miydi? Değişik bir adamdı.
Abi ben de işte öyle izliyorum ama bu sene boş ver. Lan.
Bir ara Taha Duymaz fanıydım.
<laughs>
O da şey oldu işte. Biz Taha Duymaz'la şeyde karşılaştık İstiklal Caddesi'nde.
Kulaklarını falan kes. Valla.
Vallahi billahi. Estetik yaptırdıktan sonra.
Hayda.
<laughs> Ümit abi dedi ki tanıyor mu? Ümit abiyle gittik. Baktım. Yolumu değiştirdim. Taha'ya selamlar burada. <laughs>
Burada 2-3 günlük ömrümüz var. Bırakın da şakalaşalım yani.
Ta bir sorum olacak. İnşallah izliyorsundur. Pantolonla spor mu yapılır abi?
Pantolonla spor mu yapılır?
Taha Duymaz dediğin adam şu an estetiğe kaç milyon dolarlar verdi. Yok gerçi be. İrem Derici bile 4000 dolar vermiş. Yani çok bir şey tutmaz.
Azmış ya azmış.
Ama etkili.
Değil mi?
Roberto.
Remzan biz ne zaman yaptırıyoruz?
Neremize?
Fark etmez.
Ben bir küçültme ameliyatı yaptırmam lazım.
<laughs>
<laughs> Neyse. Uf.
Aha. Neyse abi sen. Lan. Abi, ayıptır.
Aa.
Ayıptır.
Ne?
Kırmızı. <laughs>
<laughs>
Yok abi ben maçı anlamadım yani. Herkes yiyor bir yerde.
Bilmiyorum, Mbappe'de de gizli geylik seziyorum. Odegaard yer misin lan 50 metre?
<laughs>
Santimini yemişliği var.
Ne santim lan? He? Kilometre lan.
Al bismillah. Al.
<laughs> Tuttu bak, tuttu. <laughs>
Demem abisi diyor.
Şimdi o ben ortaya adam almam lazım. Evet, istatistiğe baktığımızda Arda'yı tokatlamışım.
Abi niye bu kadar sakiniz biz?
Kamyona çarptım ya, ondan beri sakin.
<laughs>
Arkadaşlar hayatımda 6 senede 2 kere kaza yaptım, ikisi de kamyona çarptım. 6 sene önce kaza yaptığımda hep millet derdim var dediğinde şey diyordum. Allah kamyon kazası vermesin diyordum. <laughs> Gerçekten Allah kamyon kazası vermesin. Bir insan yemeyip içmeyip kamyonu çarpar mı?
Abi direkt girdim mi abi böyle?
<laughs> Arkan arkan girdim kamyona. Hareket geri geri gidecektim yoldan. O da az bir boşluk görmüş, demiş ki ben buraya Remzi'ye değmeden girerim demiş.
Ay,
Değdi. <laughs> Değdi. Ben de adama arka arkadan girdim. Öyle. Ondan adam diyor ki bir şey var mı diyor. Araba yıkık dökük. Ondan sonra sizde bir şey var mı dedi. Yok diyor, bizim araba zaten demir diyor.
Ya Messi.
Oğlum şurada bir yerde bir faul olsa Carlos'tan geçireceğim de Arda'ya.
Geçiremezsin abi, izle.
Ha.
Cristiano. Cristiano. Ne?
Odegaard bile Ronaldo'dan yiyor kardeşim.
<laughs>
Ronaldo'nunkini yiyor.
Bu adam Ronaldo'dan da yiyorsa yani.
Bu arada benim de ilk tercihim Ronaldo olurdu.
<laughs>
<laughs> Yani. <laughs> Senin ilk tercihin kim olurdu?
Ronaldo.
Yok, senin bir Lukaku'un var gibi ya.
<laughs> Lukaku.
<laughs>
Lukaku.
Senin gözün yükseklerde. Ulan. Şöyle bir şey denedim.
Hadi Remzi abi.
Haydi Carlos.
Ay.
Ay!
Abi doldu direkt top aşağı.
Ulan döner şey vurdum, falsolu vurdum. Ulan Baston.
Ay. <laughs>
Hadi bakalım hocam, devam edelim.
Neyse Odegaard gelmiyor.
Belki ölü yaprak deneseydim girer miydi? Çok uzak diye denemeyeyim dedim. Trivela denedim.
Girerdi aslında. Aslında girerdi.
Ulan Bastoni. <coughs>
Oho.
Özür dilerim. <laughs>
Abi bizim eve gel.
Hadi bakalım. Sen stadyumun üstünde mi oturuyorsun?
Aynen.
Vay be. Bak Bastoni koşuyor, Carlos koşmuyor.
Lan. Onu
Arkadaş Carlos şut pozisyonuna geçmiyor la.
geldim.
Sneijder sağ bek oynuyor, gözünü sevdim. <laughs> Wow. Ay.
Hayır. Hayır.
Aha. Nice.
Seni vuracağın şutun ben.
Bir şeyler değiştirme zamanı geldi.
Bence de.
Arda çık şimdi.
Lan.
<laughs> Şimdi bunu aldık biz. Bak tamam 2.
Ya Remzi abi gel. Sana dünyanın en iyisini aldım gel.
Dünyanın en iyisini mi aldın? Oğlum Messi zaten oynamıyor muydu sende?
Yok abi. Başka bir tane.
Kim dünyanın en iyisi?
Mauro Emanuel Icardi.
<laughs> Icardi'yi mi aldın sen?
Evet.
Ya çok değişik tercihlerim var ya.
Abi Mertensçiydim sonra Icardi'ye döndüm. Nasıl?
Müthiş. Müthiş. Doğru yol bulmuşsun. Offside. Bak gerizekalı.
<laughs> <laughs>
Ulan Icardi öyle bir adam ki iki Galatasaraylı'yı da sevindiriyor bak.
Irz düşmanı, ırz düşmanı.
<laughs> Şu an belki sence hangi şarkıyı çalmıştır Arda? <laughs> Aman salako.
<laughs>
<laughs>
Lan.
Bak bir de prese geliyor. Skor 2-2 ama arkadaşlar 3-2.
Lan. Oo.
Hocam. Ya Arda şu an bir gol atarsa berabere kalacak. İçeriden atar şimdi 5-2 falan olur.
Lan.
Bayağı iyisin Arda.
Dönmedi.
Hatta yok lan skor 4-2 şu an.
Dönmedi abi.
Aa evet 4-2. 2 gol atman lazım kendi kalene.
Tamam abi sayılır. Sayılır.
Sayısız.
Sayarız işte.
Gel gel. Arda her defasında ceza sahası içine atmayı nasıl beceriyor?
Abi bilmiyorum ya. Bizim adamlar salak.
Gol atım.
5-2 oldu işe bak.
Saplarım. Saplarım. Maradona reisim be. Baba çok köşeye vuruyor ya. Çok net vuruyor.
Emin kendinden o da.
Dur çekim de Icardi ile vur hadi.
Icardi.
Odegaard Icardi'ninkini yemem dedi. Sarışın sevmiyorum dedi.
Ayda. Icardi seri üzgün.
Hocam Curuf.
Ama abi bekle.
Baba sen bir de şunu al.
Oğlum bu ne lan?
Wesley Sneijder.
<laughs>
<laughs> Yok mu daha diyor.
İyi yedik diye. İyi yedik diye iyi.
<laughs> Gördün mü atımı? Aa, Sneijder'im be. Şu vuruşu en iyi bu yapıyor. Oyun tarzı 70'te kaldı bunun ya. Top çevirmeye bastım. Çok pişmanım. Hala bence oyunun en iyi OS'si de. Yanlış bastım.
Remzi abi seri üzgün.
Yanlış bastım. Aslında yanlış basmadım. O zamanlar top çevirme oynatıyordum.
<coughs> Ay pardon.
Kardeşim pardon açıklı çıkalı eşekler çoğaldı. Hop iptal. Anan avradı niye?
Ne çabuk bitti bu ne ya?
Hızlı mı sürdü Arda?
Valla.
<laughs>
Bir doktora görünmeleri lazım.
Ya Arda maç hakkında yorumlarını alalım.
Abi güzeldi. Gaylerle dolu bir maçtı.
Estağfurullah. Aşağıdaki her şey Ronaldo'yu gösteriyor. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.